Arkadaşlar, selam reisler. Bugün kardeşimle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Evet Kuzey, selam var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kardeşimle beraber oynuyoruz. Umarım iyi bir maç yaşarız. Nasıl oynayacağız? Nusa sevdiğim bir harita çünkü. Güzel loot çıkıyor Nusa'dan. Bugün Nusa'da PUBG Mobile oynayacağız. Güzel bir maç geçiririz inşallah diyerekten maça başlıyorum.
Kaçıncı oluruz?
Valla ilk ona girelim. Bir birinci, ikinci, üçüncülük tarzı bir galibiyet alalım. Bize uyar ama ilk ona girelim. Zaten biz genelde ilk ona her zaman giriyoruz da. Şimdi ben video açtım diye kesin garip bir şekilde ölürüm. İnşallah ölmem. İlk ona gireriz. İyi bir oyun oynarız. Hadi hayırlısı diyerekten başladık maçımıza.
Hadi başlayalım.
Evet, maçımız başladı. Hadi hayırlısı.
Ne oluyor lan?
Yani en güzel kostümler ben ve kardeşimde. Daha güzel kostümlerim var da. Bu kafamdaki maskeyi de birazcık da olsa uyumlu olduğu için bu kostümü aldım arkadaşlar.
Ben nereye atlayacağız?
Ben genelde Nusa'da hep şu gemili yere atlıyorum ama böyle farklı yere mi atlasak?
Gemiye. Gemiye. Açık sakin atla.
Yok, ben Bulan Bey'e atlıyorum. Havuzlu bina.
Ben şey atlayacağım.
Sen de gel ya.
Ama ben artık atladım.
O zaman sıkıntı yok.
Bende sıkıntı var. 8. Abi orası çok tehlikeli olur. Haberin olsun.
Arkadaşlar şu binaya bakın. Bu binaya gireceğim. Kaç katlı bu bina arkadaşlar?
Fall back to safe zone.
Bismillah. Oy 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 silahlara bak. Yanıma atlasaydın keşke. Orada çok adam var demiştim ben sana ya. Arkadaşlar Kuzey şimdiden armut oluyor. Hadi hayırlısı ya. Güzel silahlar var bende ama.
Yanıma gelebilir misin? Hemen lütfen.
Canın az mı, öldün mü?
Evet, az.
Senin canı azmış arkadaşlar. Salı değiştireceğim. Yerine bunu alalım şimdi. Bir tane aynı vermeyi çeken silah almak istemiyorum.
Şunları da alalım hemen. Gidelim yukarıya. Ha, çıktık. Güzel güzel mermilerimiz.
Duydum. Arkada.
Mermilerimiz iyi. Birazcık da M400 mermisi de güzel dürbün. M416 çıksa 10 numara olacak ya. M416 ve DP'yi istiyorum. Aha DP.
Ben de bir var
DP'yi aldım. Mermisi az da olsa DP DP'dir arkadaşlar. DP çok iyi bir silah. Siz de kullanıyorsunuz siz zaten DP'yi gördüğünüzde eminim ki.
Lütfen.
Şimdi binadan atlıyoruz.
Lütfen.
Burada çadır gördüm, biraz adamlar vardı ama burada yine de
Yanıma gelebilecek misin?
hayırlısı. Hemen hemen atlayalım şimdi. Pompalı mermileri falan var. İşte bu M416 yeşil mermiyi bulduk.
Ay,
Evet, kurtarırım şeyden. Tamam. Şu binaya da girelim, sonra da gidelim.
arkadaşlar öldüm ya. Beni kurtar beni.
Biraz mermi almam lazım. Mermi biriktiriyorum.
Beni kurtar saklanma.
Ya neredesin peki?
Öldüm. Aa, yeniden doğuyorum.
Son kez şuraya giriyorum. Oo, çok iyi.
Yeniden doğuyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Yeniden doğuyor muyuz? Sıkıntı yok. Gitmeme gerek yok. Ben birazcık daha loot yapmaya devam edeyim arkadaşlar. 3 aydır video yüklemiyorum yani. Çünkü çok az izleniyor. Ve bazen vaktim olmuyor video çekmeye. Ama bu seferlik çektim. Yani izlenmeyecek. Like atamayacak ve muhtemelen videomu yani anlatma tarzını falan sevmiyorum. Ve kimse like atmayacak. Ama olsun. Yine de video çekmeyi ben seviyorum. Eğleniyorum. Hoşuma gidiyor yani, birkaç kişinin like atıp görüntülenmesi bile güzel geliyor. Onun için video çekiyorum arkadaşlar.
Yanımda adam var.
Şu dandik dürbünü atalım bari de.
Öldüm. Hayır bak yanıma gel.
Ses atalım. Bıçak atalım.
Aynı yerdeyiz. Ya.
Ne?
En sevmediğim şey.
Geldim geldim.
Yeni senin olduğun yerdeyim. Hiç yüklenme. Ayağını boş versin.
Haydi. Aa, adam.
Ölme.
Arkadaşlar kaçmam lazım. Aha, araba.
Awesome.
Zaten şeyle kurtaracağım seni. O yüzden gitmem gerekiyor.
İyiydi.
Alan içindeyim.
Bunda çare yok ki Mustafa.
Çare yok mu?
Mustafa. Benim için.
Ana, Nusa'da çare yoktu değil mi?
Sen PUBG değil mi?
Yapacak bir şey yok.
Arabanın içine atlasana beni.
Allah Allah. Aga alanın içindeydim. Bir de evin içindeydim. Bir de baygındım. Bir de adam vardı.
Ya ne anlatayım değil mi?
Drop falan var da. Nereye gidelim? Şu tarafa gidelim arkadaşlar. Geldim buraya. Şuralarda bir yerde yere yatacağım ve adamları tutacağım. Derken drop'un yanına ulaşmış bulunmaktayım. Oy, drop'a gel. Hangi silahımı feda edeceğim?
Gittiniz.
Hangisini ettin?
Arkadaşlar silahımın birini feda ettim bile.
Hangisi?
Aa, bir tane keriz bug'a girmiş arkadaşlar. Oyundan çıkmış herhalde. Onu öldürmeye çalışıyorum. Ha, sonunda öldü. Şimdi şu an yapmam gereken tek şey etrafı gözetlemek ve adam gördüğümü silah direkt bayıltıyor zaten. Adamı gördüğün gibi indireceksin arkadaşlar. Olay bu. Gagara Gogo ailesine hoş geldiniz arkadaşlar. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Gagara Gogo ailesi dünyanın en büyük ailesi arkadaşlar derken ooo, çatışmayı kes. Adam dursun yerinde, keseceğim. Lan dursana. Bismillah. Arkadaşlar asla ölüyordum.
Awesome.
Git bakayım. O adam da durdu vallahi, beni gördü herhalde. Nerede diye bakayım. Ya hiçbir yerde gözükmüyor. Kesin bir yerde. Diyecektim ki bir tane daha. Oyda. Bayıldım. 10 kişiden az kişi olduğu için sanırım ölünce canlanmam olmayacak. Kuzey, ölünce canlanmam olmayacak değil mi? Aa derken çok iyi. Çok iyi, gel. Hadi ya.
Let's fight together.
Ne yazık ki öldük arkadaşlar derken o da öldü. Dördüncü oldum. İlk ona girdik. Yani benim hedefim ilk ona girmek değil. Birincilik her zaman. Birincilik, ikincilik, üçüncülük en baba. Dördüncü olduk. İyi bir oyun çıkarttık aslında ama fazla önemsemeden oynadım. Güzel bir maçtı arkadaşlar. 8 dakika oldu video. Daha fazla PUBG videosu veya farklı oyunların videosunu çekmemi istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Yani bu oyun Call of Duty olur, Brawl Stars olur, Super Soccer olur. Menajerlik oyunu isterseniz o olur, PUBG olur. Kardeşimle PUBG çekiyorum zaten. Brawl Stars oynuyorum. İstediğiniz tür bir oyun varsa korku oyunları da oynuyorum. Çünkü korku oyunları videoları da çekerim yani. Fark etmez hangi korku oyunu olduğunu. Ben de var zaten yüklü olan birkaç korku oyunu ama önerdiğiniz bir oyun varsa direkt yorumlara yazın. Ben oyunu yüklerim ve oynarım, videosunu da çekerim. İsterseniz PUBG veya diğer oyunları seri halinde de getiririm. Ara ara zaten benim ne çekerim biliyor musunuz? Ya PUBG çekerim ya Brawl Stars çekerim genelde. Ama yorumlarda takipçilerim yani sizler Oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yazın.
Ses de kardeşim.
PES de oynuyorum. PES de oynuyorum arkadaşlar. Yeter ki yoruma yazın oynamamı istediğinizde, ben onu oynayayım.
Arkadaşlar, benim bir tane PES taktiğim var, çok iyi. Her zaman ikon çıkıyor.
Arkadaşlar, Kuzey'in bu arada bir PES taktiği var. Adam iki tane oyun epic çıkardı. Biri Roberto Carlos, biri Van der Sar. Ben de PES oynuyorum. İsterseniz PES'te oynayabilirim. Hatta sizlerle VS yaptığım videolar da çekebilirim. Gerek PUBG'de gerek PES'te fark etmez. İyi bir video oldu. 9 dakika oldu şimdi video. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlarda yazarsınız. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.